Bu hikayeden yola çıkılarak iletişimle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Uzak diyarlarda yaşayan bir kral bir rüya görüyor ve rüyasında dişlerinin döküldüğünü görüyor. Rüyasının ne anlama geldiğini öğrenmek için de rüya tabircilerini saraya çağırıyor. Tabirci, sizin bütün akrabalarınız ölecek. En son siz öleceksiniz demiş. Kral küplere binmiş ve saraydan onu kovmuş. Bir başka tabirciyi çağırmış. Bu tabirci, aile içinde en uzun ömürlü siz olacaksınız demiş. Kral ona türlü ikramlarda bulunmuş, bolca altın vermiş. Buna göre hangisini söyleyebiliriz? Şimdi burada baktığımızda aslında iki tabircinin de söylediği aynı şey. Fakat farklı e, tarzda söylemişler. İlki diyor ki bütün akrabalarınız ölecek, en son siz öleceksiniz. İkincisi en uzun ömürlü, ailenizde en uzun ömürlü siz olacaksınız diyor. İşte bu kralın hoşuna gidiyor. Yani iletişimde e, bir şeyin nasıl söylendiği, ifadelerin nasıl söylendiği önemlidir. Buradan çıkarabiliriz bunu. Doğru cevap B seçeneğidir.
Bu bilgilere göre kişisel özgürlüklerin kullanımı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bireyler özel hayatlarına saygı duyulmasını isteme haklarına sahiptirler. Anayasamızın yirminci maddesi de bu hakkı bireye sağlamaktadır. Bireylerin özel hayatları sadece dışarıda değil, zamanlarının büyük kısmını geçirdikleri konutlarında da koruma altına alınmıştır. Kimsenin konutuna yetkili mercilerin izni olmaksızın dokunulamaz. Ancak bu haklar söz konusu iken bazı yayın kuruluşlarının anayasamızın yirmi sekizinci maddesinde yer alan basın hürdür, sansür edilemez ifadesini kullanarak bireylerin özel hayatına ait bilgileri haber yapmaktadır. Böyle durumlarda bireyler haklarını anayasanın kendilerine verdiği yetkileri kullanarak hukuk yoluyla arayabilirler. A. Basın özgürlüğü kişisel özgürlüklerden önce gelir. Bu yorumu yapamayız arkadaşlar. Kesinlikle basın özgürlüğü kişisel özgürlüklerden önce gelmemektedir. Anayasamızın yirminci maddesi kişilerin haklarını korumaktadır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. B. Bireylerin özgürlükleri anayasal güvence altındadır. Evet, doğru. yirminci maddede bireylerin özgürlükleri anayasayla güvence altına alınmıştır. Bu yorumu yapabiliriz. C. Kitle iletişim özgürlüklerinin yanlış kullanımı bireysel özgürlükleri kısıtlar. Evet, yine bu yorumu da yapabiliriz arkadaşlar. Bazen yayın kuruluşları anayasanın yirmi sekizinci maddesindeki yer alan basın hürdür, sansür edilemez ifadesini kullanarak e, kişisel özgürlükleri kısıtlayabiliyorlar. Fakat bu doğru bir e, durum değildir tabii ki. D. Basın kuruluşları özel hayatın gizliliğine saygı göstermek zorundadır. Evet, yine arkadaşlar bu yorumda yapılabilir. Basın kuruluşları özel hayata saygı duymak zorundadırlar. Doğru seçeneğimiz hangi yorum yapılamaz dediği için A seçeneğidir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs adasının fethinde aşağıdakilerden hangisini öncelikli olarak hedeflediği söylenebilir? Kıbrıs bin dört yüz seksen dokuzdan beri korsanlığı destekleyen Venedik'in elindeydi. Doğu Akdeniz'de tam olarak hakimiyet tesis etmek isteyen Osmanlılar için Kıbrıs'ın Venediklilerin elinde bulunması sorun oluşturuyordu. Bu durum Mısır ile Anadolu'nun güvenli bir şekilde irtibat kurmasına engel olduğu gibi Osmanlı Devleti'nin kıyılarının güvenliği de tehdit etmekteydi. Kıbrıs'ta üstlenen korsanların Osmanlı gemilerine verdiği zarar sebebiyle Venedik defalarca uyarılmışsa da bir sonuç çıkmamıştı. bin beş yüz yetmişte Mısır'dan şeker ve pirinç getiren bir geminin Kıbrıs'ta barınan korsanlar tarafından zapt edilmesi üzerine fetih hareketine başlandı. Bir yıl süren kuşatmanın ardından ada bir Ağustos bin beş yüz yetmiş birde teslim oldu. Evet, Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs Adası'nın fethinde aşağıdakilerden hangisini öncelikli olarak hedeflediği söylenebilir? Burada öncelikli kelimesi önemli arkadaşlar. Burada bize anlatılan durumda güvenliğin olmadığını görüyoruz. Güvenliği sağlamak amacıyla bir fetih hareketi olduğunu görmekteyiz. Öyleyse doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Türkiye'de yaşanan göçlerin siyasi, sosyal, ekonomik ve kültürel olarak birden çok alanda sonuçları bulunmaktadır. Aşağıda bu sonuçlardan birine ait görseller verilmiştir. Buna göre görsellerde göçün aşağıdaki sonuçlarından hangisi anlatılmak istenmiştir? Verilen görselleri incelediğimizde burada düzensiz bir kentleşme görmekteyiz. Aynı zamanda konut fazlalığından dolayı yeşil alanların neredeyse yok olduğunu da yine görebiliyoruz. Bu da bize şehirler arasındaki göçün çarpık kentleşmeye sebep olduğunu kanıtlamaktadır. Bu durumda sorumuzun cevabı da B seçeneğidir.
Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkisiyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Sanayi inkılabı sonucunda Avrupa hızlı bir şekilde makineleşme dönemine girdi. Avrupalı devletler fabrikalarda üretime başladı ve ürünleri seri bir şekilde ürettiler. Ürünlerin fiyatları ucuzladı. Osmanlı Devleti ise hala el tezgahlarında üretim yapmaktaydı. El tezgahlarında üretilen ürünler fabrikasyon ürünlere karşı fiyat konusunda rekabet edemeyince Osmanlı üreticisi iflas etme tehlikesi ile karşı karşıya kaldı. Hatta birçok esnaf kepenk kapatmak zorunda kaldı. Osmanlı üretiminin durması Avrupa ürünlerinin Osmanlı ülkesine hakim olmasına neden oldu. Bu durum Osmanlı coğrafyasını Avrupalı devletler açısından ham madde temin edilecek bir kaynak ve aynı zamanda üretilen malların satılacağı bir pazar haline getirdi. Bir Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak olumsuz etkilemiştir. Evet, bu yargıya ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü sanayi inkılabı Avrupa'da etkili olmuştur. Fakat Osmanlı Devleti ne yazık ki el tezgahlarında üretim yapmaya devam etmiştir. Bu da ekonomik anlamda Osmanlı Devleti'ni olumsuz olarak etkilemiştir. İki. Osmanlı Devleti sanayileşerek seri üretime geçmiştir. Arkadaşlar bu yargıya ulaşamayız. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi sanayi inkılabını takip edememiştir Osmanlı Devleti ve tabii ki seri üretim söz konusu değildir. Hatta el tezgahlarında üretim yapmaya devam etmiştir ve ne yazık ki sanayi inkılabını gerçekleştiren Avrupalı devletlerle yarışamaz hale gelmiştir. Öyleyse ikinci şıkkımıza ulaşamıyoruz. üç. Osmanlı Devleti sanayileşen Avrupalı devletlerin sömürgesi durumuna düşmüştür. Yine ulaşılabilir bir bilgi arkadaşlar. Ee, Osmanlı coğrafyasını Avrupalı devletler açısından ham madde temin edilecek bir kaynak ve aynı zamanda üretilen malların satılacağı bir pazar haline getirmiştir. Bu durum, bu bilgiyi biraz önce ifade etmiştik. Öyleyse Osmanlı Devleti sanayileşen Avrupalı devletlerin sömürgesi durumuna düşmüştür yorumu yapılabilir. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz sorusu sorulduğu için doğru seçeneğimiz sadece ikinin yer aldığı A seçeneğidir.
Yukarıda verilen açıklamalara göre aşağıda verilen alanlardan hangisi yerleşim yeri seçiminde diğerlerine göre daha önce tercih edilir? A seçeneğine baktığımızda insanlar yerleşim yeri olarak bitki örtüsünün çok yoğun olduğu ormanlık alanları tercih etmezler. Yine insanlar yerleşim yeri seçiminde çöl bölgelerini, dağlık, yüksek alanları dikkate almazlar. İnsanların yerleşim yeri seçiminde ovalık alanlar, düz alanlar ilk sıralarda gelmektedir. Bu durumda sorumuzun cevabı C seçeneği.
Bu bilgilere bakılarak Türkiye'nin nüfus özellikleri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Aşağıda Türkiye'nin nüfusu ile ilgili bilgiler verilmiştir. Seçeneklerimizle devam edelim. A. iki bin on sekiz yılına göre nüfus artış hızı azalmıştır. Evet, nüfus artış hızı bize burada verilmiştir arkadaşlar. iki bin on sekizde binde on dört nokta yedi, iki bin on dokuzda ise binde on üç nokta dokuz olarak verilmiştir. iki bin on sekiz yılına göre nüfus artış hızı azalmıştır. Evet, iki bin on sekiz yılına göre baktığımızda iki bin on dokuzda daha az olduğunu görüyoruz. Öyleyse A seçeneğine ulaşabiliriz. B. iki bin on sekiz yılına göre iki bin on dokuzdaki nüfus miktarı fazladır. Evet, bu bölümde bize nüfus miktarı verilmiştir. iki bin on sekizde seksen milyon üç bin sekiz yüz seksen iki, iki bin on dokuzda ise seksen üç milyon yüz elli dört bin dokuz yüz doksan yedi görülmekte. iki bin on sekiz yılına göre iki bin on dokuzda nüfus miktarı fazladır. Evet, seksen milyonken seksen üç milyona çıktığını görebiliyoruz. Öyleyse iki bin on dokuzdaki nüfus miktarının fazla olduğunu yine söyleyebiliriz, ulaşılabilir. C. Nüfusun yarısından fazlası gençlerden ve yetişkinlerden oluşur. Yaş grubuna göre nüfus verilmiş bize burada. Baktığımızda arkadaşlar hemen işaretlediğimiz yere bakalım. Nüfusun yarısından fazlasını gençler ve yetişkinler oluşturuyor. Bu bilgi yine ulaşılabilir bir bilgidir. D. Kadın sayısı erkek sayısından daha azdır. Bize böyle bir bilgi verilmemiştir. Kadın erkek sayısıyla ilgili bir bilgi verilmemiştir. Bu bilgiye ulaşamayız. Evet, ulaşılamaz dediği için doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak.
Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A seçeneği, Türkler arasında kahve pişirme ve içme kültürü vardır yargısına ulaşabiliriz. Metinde bahsedilen seyyah İstanbul'a geldiğinde kahve ikramına şahit olmuştur. B seçeneğine baktığımızda Avrupalıların Türklerle ilgili yanılgıları vardır cümlesi de yine doğrudur. Avrupalılar Osmanlı halklarının fakir olduğu konusunda yanlış fikirlere kapılmışlardır. C seçeneği, Türkler çalışkan ve dürüst bir yapıya sahiptir ifadesi de yine doğrudur. Ünlü Avrupalı seyyah Türklerin oldukça çalışkan olduğundan, aynı zamanda hiçbir şekilde hırsızlık hadisesinin olmadığından, yani dürüst olduklarından da bahsetmiştir. D seçeneği, Türkler Avrupalılardan kültürel açıdan daha geridir ifadesi yanlıştır ve verilen metinden de çıkarılamaz. Bu durumda sorumuzun cevabı D seçeneği. Buna göre Lale Devri'nde yaşanan gelişmeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A seçeneği, Avrupa'daki gelişmelerden haberdar olunmaya çalışıldığına ulaşabiliriz. Lale Devri'nde yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Paris'e elçi olarak gönderilmesi, oradaki gelişmelerden haberdar olunmaya çalışıldığını bize kanıtlamaktadır. B seçeneği, Osmanlı Devleti mimari alanda Avrupa'yı örnek almaya başlamıştır yargısına da yine ulaşabiliriz. yirmi sekiz Mehmet Çelebi İstanbul'a döndüğünde yanında çok sayıda çizim getirmiştir ve bu çizimler örnek alınarak İstanbul'da köşkler, saraylar, çeşmeler yapılmıştır. Yani Osmanlı Avrupa'yı örnek almaya başlamıştır. D seçeneğine baktığımızda kültürel alanda yenilikler gerçekleştirilmeye başlanmıştır yargısına da yine ulaşabiliyoruz. İleriki zamanlarda matbaanın kurulması bunun kanıtıdır. C seçeneğine döndüğümüzde Osmanlı Devleti Paris dışında Avrupa'da birçok şehirde elçilikler açmıştır. Bu ifadeyi verilen metinde hiçbir şekilde göremiyoruz. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı C seçeneği. Gazete haberine göre seyahat özgürlüğü ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? B seçeneğinden başlayacak olursak, anayasal hak olduğu için kısıtlanmaması gerekir yargısı doğru değildir. Seyahat özgürlüğü bazı zorunlu durumlarda kısıtlanabilir. Koronavirüs salgını da bunlardan biridir. C seçeneği, şehirler arası seyahatler haricinde tüm seyahatler kısıtlanabilir ifadesi de yine yanlıştır. Zorunlu hallerde hem şehirler arası seyahatler hem de ülkeler arası seyahatler sınırlanabilir. D seçeneği, salgın durumunda insanlar seyahat etmemelidir. Bu ifadeye de ulaşamayız çünkü insanların seyahat etmesini gerektiren zorunlu haller ortaya çıkabilir. A seçeneğine döndüğümüzde Kamu sağlığı yani toplumun sağlığı söz konusu olduğunda seyahat özgürlüğü kısıtlanabilir. Bu ifadeye kesinlikle ulaşabiliriz. Koronavirüs salgınında toplum sağlığı ön planda tutulmuştur ve bazı dönemlerde seyahat özgürlüğü de kısıtlanmıştır. Sorumuzun cevabı A seçeneği.